Bugün on Aralık aslında Dünya İnsan Hakları Günü. Peki ülkemizde insanca yaşayabiliyor muyuz? Ya da kaçımız ülkemizde bu ülke topraklarında insanca yaşayabiliyoruz? Çok manidar değil mi? Onu da düşünmek gerekiyor ama yardıma muhtaç bir toplum haline gelmeye başladık. İşte emeklinin penceresinden baktığınız zaman durum böyle. Yardımlarla ayakta durabiliyor birçoğu. Ankara Büyükşehir Belediyesi çorba dağıtmış o eylem sırasında emeklilere. Başka şeyler de yapıyor. Mesela emeklilere destek kampanyası başlatmıştı dört ay önce. dört ayda üç katına çıktı başvurular. Ne kadar olmuş? Eylül'de altı bin yüz emekliye destek yardımı, ayda bin lira destek yardımı yapıyorlarmış Ankara Büyükşehir Belediyesi. Aralık ayında on sekiz bin sekiz yüz elli dört emekliye ayda bin lira destek yardımı yapmaya başlamış. Yazık günah, emeklileri bu noktaya getirmeyin, yardıma muhtaç hale getirmeyin ama sadece emekliler değil. Sadece emeklilerin gözünden baktığımız zaman görün istedim. Dünya bu şekilde işte. Ama bizi yönetenlerin gözünden bakacak olursak, mesela Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in gözünden dünyaya bakacak olursak, mesela Mehmet Şimşek'in dünyası nasıl? Toz pembe. Orada dünya çok güzel, orada her şey çok güzel. Bakın Mehmet Şimşek'e göre yatırımcı güveni arttı Türkiye'de. Risk primi yükseldi. Ondan sonra rezervler güçlendi. Kur oynaklığı azaldı. T L'de kan kaybı durdu. Hadi bakalım.
Kur oynaklığı azaldı. T L'deki kan kaybı durdu.
on dört Mayıs'ta, yani seçimlerden önceki son iş gününde dolar kuru on dokuz buçuk liraydı. Bugün yirmi dokuz lira. Yani tam yüzde elli artmış. Kan kaybı daha ne olacak?
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Haziran ayı başında dümenine geçtiği ekonominin gidişatına yönelik rakamlar verdi. Parlak bir tablo ortaya koydu. Güven arttı, risk primi düştü, döviz kurunda oynaklık azaldı dedi. Muhalefetin ekonomi yönetimi için hazırladığı karne ise kırıklarla dolu. Bakan Şimşek T L'deki kan kaybının artık durduğunu söylüyor ama muhalefet aynı görüşte değil. Göreve geldiği Haziran başından bu yana yüzde elli civarında Türk lirasının değer kaybettiğini hatırlatıyor ve bunun devam edeceğini de ekliyor.
on dokuzdan yirmi dokuza çıkan bir döviz kuru, dolar kuru söz konusu. İktidar seçimlerden önce kurları böyle baskılamayı tercih eder ve devam ettirirse döviz tarafında bir enerjinin seçim sonuna kadar biriktiğini düşünüyorum ben.
Evet. on dört Mayıs seçimlerinden bir gün önce on dokuzlar seviyesindeydi dolar kuru. Seçim sonrası Mehmet Şimşek'in dört Haziran'da göreve gelmesiyle birlikte yirmilerden başlayarak yükseldi ve otuz lirayı zorluyor. Bakan Şimşek iktidara yakın Sabah gazetesine verdiği röportajda uyguladıkları ekonomi politikalarının yabancı yatırımcılara ve kredi derecelendirme kuruluşlarına güven verdiğini dile getirdi.
Mehmet Şimşek'in yani yatırımcı güveni oluştu diyerek övündüğü şey Çok yüksek faizle gelip hani böyle vur kaç yapacak yabancıların gelmesinden bahsediyor. Çok kısa vadeli hemen gelecek, faizini alacak, çıkacak.
Uyguladığımız politikalarla yatırımcı güveni arttı, risk primi düştü, rezervlerimiz güçlendi ve kur oynaklığı azaldı.
Bir ekonomiye asıl güvenin göstergesi yabancıların gelip bu ülkede fabrika kurmaları, başka yatırımları gerçekleştirmeleri, buradan istihdam yaratmaları, üretim yapmaları, vergi ödemeleri.
Bakan Şimşek ekonomideki iyileşmenin göstergelerinden biri olarak Merkez Bankası'nın döviz rezervlerindeki artışı gösterdi. Brüt döviz rezervinin yüz kırk milyar dolara aştığını söyledi. Muhalefet ise borç ve yükümlülük hanesindeki rakamları hatırlattı Şimşek'e.
Brüt rezervler Mayıs sonundan bu yana kırk bir nokta yedi milyar dolar artarak yüz kırk nokta bir milyar dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı.
Evet, şu anda yüz kırk milyar dolar tüm zamanların rekoruymuş. E, bunun karşılığında borç da yüz doksan milyar dolar. Onu nereye koyacaksınız?
Bizim böyle bayram etmemizi gerektirecek bir e, döviz e, varlığından söz etmemize imkan vermiyor.